Fenerbahçe'deki görevine son verilen Jose Mourinho'nun yeni adresi belli oldu. Sarı lacivertlilerin Şampiyonlar Ligi playoff turunda Benfica'ya elenmesinin ardından yollarını ayırdığı Portekizli teknik adam, ülkesine dönerek Benfica'nın başına geçmeye hazırlanıyor. Portekiz basınında yer alan CNN Portugal'ın haberine göre, Benfica'nın sahasında Karabağ 3-2 kaybetmesiyle birlikte teknik direktör Bruno Lage ile yollar ayrıldı. Alınan bu şok yenilginin ardından büyük tepki toplayan Başkan Rui Costa, zaman kaybetmeden Jose Mourinho ile masaya oturdu. Gece boyunca süren görüşmelerin ardından tarafların el sıkıştığı ve Mourinho'nun Benfica'dan gelen teklifi kabul ettiği ifade edildi. Mourinho'nun Benfica'ya gelişi futbol dünyasında ironik bir tesadüf olarak yorumlandı. Çünkü deneyimli teknik adam, Fenerbahçe ile Şampiyonlar Ligi'nden elendiği takımın başına geçiyor. Daha birkaç hafta önce rakibi olduğu kulübe şimdi imza atacak olması, futbolun sürprizlerle dolu doğasını bir kez daha ortaya koydu. Benfica'da bu hamlenin sadece sportif değil, siyasi açıdan da önemli bir etkisi bulunuyor. Kulüp 25 Ekim'de başkanlık seçimine gidiyor. Karabağ yenilgisi sonrası Rui Costa'ya yönelik eleştiriler artmış, muhalefetin adayı Joao Noronha Lopes'in öne çıktığı belirtilmişti. Ancak Jose Mourinho'nun gelişiyle Rui Costa'nın seçimde büyük bir avantaj elde edeceği değerlendiriliyor. Daha önce Porto, Chelsea, Inter, Real Madrid, Manchester United ve Roma gibi dev kulüplerde görev yapan ve kariyerinde birçok kupa kazanan Mourinho, teknik direktörlük kariyerinde ilk kez Benfica'yı çalıştıracak. Portekizli taraftarlar, bu hamleyi büyük bir geri dönüş olarak nitelendiriyor.